Kime verirsiniz?
Partiye veririm.
Neden?
Neden mi? Ben 28 yıl Avrupa'da kaldım. Fransa'da kaldım. 2014'te geldim. Temelli kesin dönüş yaptım. Yani şimdi millet ağzını açtı mıydı Avrupa'yı methediyor. Avrupa şöyle, Avrupa böyle. Ben tasfiye ederim. Gitsinler şöyle bir 5-6 ay bir yaşasınlar Avrupa'da. Yıllarca inşaat işi yaptım, orman işi yaptım, restoranda uğraştım. 100 lira kazandım, 80 lirasını devlet benden vergi olarak geri aldı. Yani hep boşa çalıştım. Yani hep devlete çalıştım orada ben. Eğer oradaki ödenen verginin %1'ini burada ödeseler bu devlet süper devlet olur. Bu bir. İki, AK Parti'ye niye veriyor? Niye mi veriyorum biliyor musun? Tayyip'i kim sevmiyor? Amerika sevmiyor. Kim sevmiyor? Fransa. Kim? Yunan. Kim? Ermeni. Kim? PKK. Bunların sevmediği insanı ben severim. Yani bırak mazot 15 lirayı 100 lira da olsa kanımın son damlasına kadar yine oraya veririm oyunu. Çünkü niye? Dış güçler saldırıyor. İçten saldırıyorlar. Yani Türkiye'nin geleceği için yine ben AK Parti derim.